Size basit bir hayat tüyosu vermek istiyorum. İhtiyacınız olan tek şey, duruşunuzu 2 dakika değiştirmek. Şu an vücudunuzu nasıl tuttuğunuza dikkat edin. Kapanık mısınız? Bacak bacak üstüne mi attınız? Daha küçük görünmeye mi çalışıyorsunuz? Şimdi bu duruşu değiştirdiğimizde yaşamımızda nasıl fark yaratabileceğini göreceksiniz. Vücut dili sadece başkaları üzerinde değil, kendi üzerimizde de etkilidir. Güçlü bir duruş sergilediğinizde kendinizi daha güçlü, daha özgüvenli hissedersiniz. Güçlü hissettiğimizde kendimizi genişletiriz, açılırız, daha fazla yer kaplarız. Ancak kendimizi güçsüz hissettiğimizde kapanır, küçülür ve saklanmaya çalışırız. Araştırmalar, güçlü duruş sergilemenin hormonlarımızı etkilediğini gösteriyor. Örneğin, sadece 2 dakika güçlü bir duruşta beklediğimizde testosteron seviyemiz artıyor ve stres hormonu olan kortizol azalıyor. Bu değişiklikler kendimize olan güvenimizi artırıyor, risk alma eğilimimizi artırıyor ve stresle daha iyi başa çıkmamızı sağlıyor. Güçlü hissettiğimizde kendimizi genişletiriz. Bu duruşu günlük hayatta özellikle değerlendirme anlarında kullanabiliriz. Mesela iş görüşmeleri veya önemli sunumlar öncesinde. 2 dakika boyunca kendinize güven veren bir duruş sergileyin. Bu, güvenimizi artırır ve stresle başa çıkmamızı sağlar. Bu küçük değişiklikler, beyninizin daha güçlü hissetmesini sağlıyor ve performansınızı olumlu etkiliyor. Son olarak, şunu unutmayın. Taklit ediyormuş gibi hissedin ama sonunda o olun. Kendinize güveniniz yoksa bile güçlü duruşları taklit edin. Zamanla gerçekten güçlü hissedeceksiniz.